Merhaba, ben Gamze Cengiz. Urla Sahne'de dört yıldır sportif koordinatörlük yapıyorum. Urla Sahne, Intercontinental İstanbul sahibi olan Kasanov Otel Yönetimi tarafından iki bin yirmi iki Kasım'dan beri işletilmektedir. Zeytin ağaçları içerisinde olan yirmi dönüm arazi üzerinde The Guru Urla Restoran, Doors Urla Hotel ve Bungalov, ayrıca Humans etkinlik alanımız bulunmaktadır. Urla Sahne Tenis Club, üzeri kapalı, yanları yaz ve kış aylarında kapanıp açılabilen toprak kort hizmeti vermektedir. Özel dersler, özel grup dersleri, tenis okulları, her yaş grubuna hitap eden derslerimiz mevcuttur. Ayrıca soyunma odası, duşakabin, led ışıklandırma ve otopark hizmeti vermekteyiz. Urla Sahne Tenis Club'da özel ders ve paket dersleri alan öğrencilerimizde The Guru Urla restoranımızda kahvaltı ve akşam yemeklerimizde indirimlerimiz mevcuttur. Ve tabii ki otel misafirlerimizin de kort kiralama, özel derslerden indirimli yararlanma hakları mevcuttur. Urla Sahne hem spor yapıp hem de kaliteli zaman geçirebilmeniz için eşsiz bir ortam sunmaktadır.